Burada daha önceden bu Fikret Bey'i biliyor musunuz? Onun hastasıydım ben. Bu NG denen bir şeyin hastasıydı, ben o makineye çıkıyordum. Sen okulun gün uğradın mı? Oradan buraya geldim zaten. yazıyı siz bu adam Türkiye Milli Müdürü yazıyı hastaneye yazmışsın. Ne yazıyor orada? Oraya büyük çekmece meslek eğitim merkez müdürlüğüne büyük çekmece. Hmm. Oradaki. Okula yazmış. Ve hastane diye yazmış. Hastane diye mi? Bakır ki şöyle yazmış. Şu yazıyı. Tamam mı? Şu öğretmen

Şimdi bir de o Pendik'te de randevumlar ar aralıkta gerekiyor da, bununla ilgili işte. Bu neymiş, bu EMG'ye mi girmek gerekiyor tekrardan? Sen şimdi içeriye git, okuluna git. Yok. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne git. Yazıyı bu şekilde. Yazıyı başlamış. Şurası şöyle olacak, Bakırköy'ün ve Sineras Tavukları. Hastanesi başı. Gibi. Hmm. Tamam. Ondan sonra ne yapılacak? Ondan tamam, sonra gel buraya bakacağız. Hani. Ne? Tamam. göre? Bu pendikteki hastanede kimler şey dedi? ha bunun bir şeyi yok. Makinası şu bu yok. Ben dedim neye görelim? Ne geldiyse onu anlatıyor biraz. Yani Tamam o ya ziyade bu şekilde gibi Bir şey gibi Resteyi burada mı Emekli oldu. Emekli mi Onu bir görürdüm aslında. Yani rahatsızlığı en iyi edebiliriz. i̇yi bir doktor ama emekli oldu. da bahsediyor. Hı hı. Nereliydi kenaz? Bilmiyorum ki o orta da tenerliydi. Kenazda ne anlıyorsun? O da oralardan bir yerden Konya'da olabilir. da olabilir. Ee, Sevda yarım vardı onu biliyor musunuz? Yok o yüzden. O da orada doktor ne? Tamam bu kadar yürü.